Evet, merhaba arkadaşlar. Trigonometrik denklemlerin üçüncüsü ve son kısmında kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Arkadaşlar trigonometrik denklemlerde hatırlayın sinüs ve kosinüsü söylemiştik. Tanjant ve kotanjantlar kalmıştı. Bu ikisini aynı başlık altında söyleyeceğiz. Çünkü arkadaşlar ikisinin de kullanma yöntemi aynı. Şimdi burada yine x'i bulmaya çalışacağız. Buradaki x açımız arkadaşlar tanjantta buradaki açıya yani teta'ya K pi eklenerek bulunur. Peki pi neydi arkadaşlar? 180. Ne farkı var sinüs ve kosinüste? Hatırlayın sinüs ve kosinüste 2K pi'ydi. Burada K pi. O zaman biz bunu derece olarak yazacak olursak teta artı 180K'dır. Aynı şekilde kotanjantta formül olarak aynıdır. Dolayısıyla ezberlemeniz gereken formüller burada bir tane arkadaşlar. O zaman yine x eşittir teta artı k pi. Pardon, şu şekilde kp. O zaman arkadaşlar x eşittir yine teta artı 180 k'dır. Bu iki formül zaten aynı formüldür. Bunları kullanarak sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Evet, birinci sorumuza baktığımızda 0 ile 360 derece arasında bir x açısı verildi. Tanjant 3x'i 1'e eşit vermiş. Kaç kök olduğu sormuş. Artık bunlara alışkınsınız arkadaşlar. Denklem çözerken, trigonometrik bir denklem çözerken eşitliğin her iki tarafının aynı trigonometrik fonksiyon olması lazım. Yani burası tanjantsa diğerinde tanjant olması lazım. Peki tanjantı 1 olan açı kaç derecedir? 45 derece olduğunu bileceksiniz. O zaman tanjant 3x'e hemen tanjant 45'e eşitliyorsunuz. Peki bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bundan sonra formülü uygulayacağız. 3x ve 45 dereceyi kullanarak burada x'li ifademiz hangisi? 3x. O zaman diyeceğiz ki 3x eşittir. Formül neydi? Teta artı 180k idi. Buradaki teta'mız 45 derece artı 180k. Bakın sakın karıştırmayın, 360'ı yazmayın arkadaşlar. 180k yazdıktan sonra x'e ulaşmak için 3'e böleriz her tarafı. Buradan x eşittir 15 artı 60k gelir. Peki devam edelim. K değerlerini yerine yazarak x açılarını bulalım. İlk olarak ne yazıyorduk? 0 yazıyorduk arkadaşlar. İlk değerimiz 15 gelir. Daha sonra k'nın katsayısı kadar arttırıyorduk. Daha sonra arttırdığınızsanız arkadaşlar 75 olur. 1.60 daha artırırsanız 135 olur. 1.60 daha artırırsam 195 olur. 1.60 artırırsam 255 olur. 1.60 daha artırırsam arkadaşlar 315 derece olmuş olacaktır. Peki bundan sonra devam eder miyiz? Hayır, başa dönmüş oluyoruz. O zaman 6 tane farklı kökümüz vardır.
İkinci sorumuza baktığımızda yine x açısını 0 ile 360 arasında vermiş. Kotanjant 4x'i tanjant 10'a eşit vermiş. Kaç tane kökü olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar yine eşitliğin her iki tarafındaki trigonometrik ifade aynı olması için ya tanjantı kotanjanta ya da kotanjantı tanjanta çevireceğiz. Hangisini çevirebiliriz? Bakın burada kotanjant 4x verilmiş. 4x'i tam bilmediğimiz için bunu çeviremeyiz ama tanjant 10'u kotanjanta çevirebiliriz. Hatırlayın 90 dereceye tamamlayan açıların birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşit olduğuna göre buraya ben kotanjant 80 yazabilirim. O zaman kotanjant 4x neye eşit olmuş oldu? Kotanjant 80'e. Şimdi formülü uygulayalım. Formülümüz neydi? Burası x açısı, burası teta açısı. O zaman 4x eşittir teta yani 80 artı 180k demiştik. Kotanjantta da bu aynı şekildeydi tanjantta. O zaman 4'e bölelim önce. X eşittir 20 artı 45k yapar arkadaşlar. Peki 45k'da ne yapacağız şimdi? K yerine değer vererek x'i bulacağız. Önce 0'ı verdik. Birinci x değerimiz 20 çıktı. Daha sonra ne yapacağız? Bunu 45 45 artıracağız arkadaşlar. Bir 45 artırırsanız 65. Bir 45 daha artırırsanız 110. Bir 45 daha artırırsanız 155. Bir 45 daha artırırsanız 200 derece. Bir 45 daha artıralım 245. 45 daha artırdım 290. Hala devam ediyorum. 45 daha artırırsam en son 335'e geliriz. Bundan sonra daha artıramıyoruz. O zaman kaç tane kökümüz olmuş oldu arkadaşlar? Toplam 8 tane kökümüz olmuş olur. Üçüncü sorunuza baktığınızda 0 ile 2pi arasında yine bir x açısı verildi. Bu sefer sinüs 2x ve kosinüs 2x aynı anda var ve eşittir 0 verilmiş. Şunu hatırlayın. 2a eksi 2b eşittir 0. Bu tarz soruları ne yapıyorsunuz? 2b'yi karşıya atıp 2a'nın 2b'ye eşit olduğunu gösteriyorsunuz. Buradan a bölü b oranını 1 olarak bulabiliyorduk. Hatırlayın. Bu hatırlatma olarak kalsın. Peki burada da sinüs ve kosinüsler aynı denklemde olduğunda ne yapacağız? O zaman eşitliğin bir tarafını sinüslü ifade, diğer tarafını kosinüslü ifadeye dönüştürmüş olacağız. Karşıya atalım eksi kök 3 kosinüs 2x'e. O zaman sinüs 2x eşittir artı diye geçecek karşıya kök 3 kosinüs 2x. Şimdi burada ne yapmam lazım? Eşitliğin diğer tarafını sinüse çevirebilmem lazım. Şu an çevirebilir miyim? Hayır. Niye? Çünkü kosinüs 2x var elimde. Bilinmeyenleri bir tarafa toplamam lazımdı. O zaman buradaki İfadeyi kosinüs 2x'e bölerim her iki tarafını. Kosinüs 2x'e böldüğümde burası sadeleşir, kök 3 kalmış olur. Buradaki ifade neye denktir arkadaşlar? Sinüs 2x kosinüs 2x. Biliyorsunuz ki sinüs bölü kosinüs tanjant demekti. O zaman tanjant 2x eşittir kök 3. Şimdi biraz daha çözülebilecek kıvama geldi. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Diyorum ki hangi açının tanjantı kök 3'tür? Bunu biliyor olmanız lazım arkadaşlar. Tanjant 60 kök 3'e eşittir. O zaman tanjant 2x'i ne yapıyorum hemen? Tanjant 60'a eşitliyorum ve denklemi çözüyorum. Nasıl çözüyorduk bu denklemi? 2x'i teta yani 60 artı 180k yazıyorduk. Hemen 2'ye bölelim. X'e ulaşalım. X eşittir 30 artı 90K'dır. K yerine 0 verdiğinizde birinci kökünüz 30 olur. 90'ar arttırdığınızda 120, 210 ve 300 açılarını bulmuş olursunuz. O zaman bizim 4 tane kökümüz vardır deriz. Evet, dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda bize 0 ile 180 derece arasında olduğunu vermiş. Bir eşitlik verildi. Bu eşitlikte biliyorsunuz ki bu tarz denklemler arkadaşlar içler dışlar çarpımı ile çözülür. Hemen bir içler dışlar çarpımı yapalım. 2 ile burayı sinüs x eksi kosinüsle sinüs x artı kosinüsü çarpalım. Peki yazalım şu şekilde. 2 tane sin x çarpı cos x, bunları çarptık. Diğer tarafı da çarpalım. Sin x artı cos x çarpı sin x eksi cos x. Şimdi bir düzenleme yapmamız lazım. Bu çarpımların sonucunu yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz 2 sin x cos x. Bu size neyin açılımını hatırlatması gerekir? Tabii ki burası sinüs 2 2x'in açılımıdır. Yarım açı formülü hatırlayın. Peki burası 2 kare farkı değil mi? Bakın artı eksi ve çarpımları bir toplamları bir farkları olanı arkadaşlar neydi? 2 kare farkıydı. O zaman sin kare x eksi cos kare x. Arası artı olsaydı ben buna 1 diyecektim ama arası eksi. Ne yapacağız bu tarz sorularda? O zaman ben bunu ters çevirmeliyim. Yani kosinüs eksi sinüslü yazmalıyım. Bunu nasıl yapabilirim? Eksi parantezine alarak. Şimdi bir eksi parantezine alsam eksi kosinüs kare x'i şu şekilde yazarım. Eksi parantezinde cos kare x eksi sin kare x. Bakın şu ikisi birbirine eşit ifadelerdir. Çünkü sadece eksi parantezine aldık. Bir şeyini değiştirmedik.
Niye bunu yaptık? Çünkü cos kare x eksi sin kare x'i biz kosinüs 2x olarak tanıyoruz. O zaman ne bulduk? Sinüs 2x eksi kosinüs 2x'e, bakın şu eksiyi buraya aldık. Eksi kosinüs 2x eşit. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. Sinüs 2x eşittir eksi kosinüs 2x. Ne yapardık? X'leri bir tarafa toplardık. Hemen toplayalım. Ne yapacağız? Kosinüs x'i böleceğiz her tarafa. Kosinüs 2x, kosinüs 2x. Böldüğünüzde burada eksi 1 kalır arkadaşlar. Diğer taraf nedir peki? Sin bölü kos olduğu için tanjant 2x'tir. Eşittir eksi 1'e. Evet, şimdi ne düşünmem lazım yine? Eşitliğin her iki tarafının tanjantlı olması lazım. Peki tanjantı eksi 1 olan açı nedir? Onu bilmeniz gerekir arkadaşlar. Tanjantı eksi 1 olan açımız tanjant 135 derecedir. 135 ikinci bölgededir. 180 eksi 45 diye yazdığınızda arkadaşlar eksi 1'e denk gelir. Bunu daha önceki videolarda tekrar edebilirsiniz. Peki şimdi bu hale dönüştürdükten sonra ne yapacağım ben? Diyeceğim ki 2x eşittir teta, yani 135 derece artı ne diyecektik? 180k. Peki k değerlerini bulmak için sırasıyla ne veriyorduk? Önce 0. 0 verirsem veya önce şunu yapalım. 2x'li ifade verilmişti. Önce x'i bulalım. X eşittir 135'in yarısı nedir? 67,5'tur. Artı 90k'dır. Şimdi k'nın yerine 0 yazarak değerlerini bulalım arkadaşlar. 0 yazdığınızda ilk değeriniz 67,5 olur. İkinci değeriniz 1 yazacağız bu sefer. 90 ile 67,5'un toplamı 157,5 olması gerekir. Şimdi buna 1,90 daha eklersem aralığa ne yaparım? Bozmuş olurum. O zaman benim iki tane köküm var. Peki bize kaç farklı kök var dememiş de bu soruda değerler toplamını sormuş. O zaman şu iki değerini toplayacağız arkadaşlar. 157,5 ile 67,5'u toplarsanız arkadaşlar 225 derece olmuş olacaktır. Evet, 5. sorumuza bakalım şimdi. X elemanıdır 0 ile 2pi. İkisi de dahil değil. O zaman burada 0'ı dahil etmeyeceğiz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Kosinüs 5x'i kosinüs 3x çarpı kosinüs 2x'in çarpımına eşit vermiş. Şimdi burada şunu hatırlamalısınız. 3x ve 2x aynı anda 5x ile birlikte varsa arkadaşlar biz burada bir düzenleme yapmam lazım. Peki bu kosinüs 5x'i ben şöyle yazamaz mıyım? Kosinüs 3x artı 2x diye yazarım. Bu da toplam fark değil midir? Evet. Peki toplam farkı hatırlayalım. Kosinüs neydi? Önce bana sonra sanaydı ve işaret zıttı. O zaman kosinüs 3x çarpı kosinüs 2x artının zıttı eksi, daha sonra sana sinüs 3x Sinüs 2x. Buraya eşit diyelim karşı tarafı. Hemen şuraya yazıyorum. Kosinüs 3x çarpı kosinüs 2x eksi sinüs 3x eksi çarpı sinüs 2x eşittir. Kosinüs 3x çarpı kosinüs 2x. Şimdi uzun uzun yazdık. Birbirini götüren ifadeler olacak. Bakın arkadaşlar, şuradaki ifadeyi karşıya eksi diye attığınızda ikisi birbirini götürür. Bunu karşıya atalım. 0 eşittir sin 3x çarpı sin 2x kalmış olacaktır. Şimdi bir denklem var elimde. Eşittir 0. Şunu hatırlayalım. Hemen hatırlatma yapalım. X eksi 1 çarpı x artı 2 eşit 0. Böyle bir denklemde x köklerini nasıl buluyordunuz? Hatırlayın. Bir burayı 0'a eşitliyordum. Bir burayı 0'a eşitliyordum. Buradan x kökümüz 1 geliyordu. Buradan x kökümüz eksi 2 geliyordu. Burada da aynı şeyi yapacaksınız. Önce sinüs 3x'i 0'a eşitleyeceksiniz. Daha sonra sin 2x'i 0'a eşitleyeceksiniz ve kök bulacaksınız arkadaşlar. Önce birincisini yapalım. Sinüs 3x'i 0'a eşitleyelim. Şimdi bir denklem olduğu için karşı tarafta sinüslü yazmam lazım. O zaman diyorum ki sinüs 3x eşittir. Hangi açının sinüsü 0'dır? 0 derecenin arkadaşlar sinüsü 0'dır. Şimdi böyle yazdıktan sonra sinüsü hatırlamam lazımdı. Sinüsün iki tane vardı hatırlarsanız. Birincisi neydi? Teta artı 360K'ydı. Önce şunu yazalım. 3x eşittir. Teta buradaki açımız 0 derece artı 360K. Yani bu 0'ı yazmasanız da olurdu. 3'e bölelim arkadaşlar. 3'e bölersem x eşittir. Burayı zaten yazmıyoruz. 120K olmuş olacaktır. Peki şimdi buradaki köklerimizi bulalım arkadaşlar. 0 yazabilir miyim? Yazamam. 0 yazdığım anda x değerim, x açım 0 olur ama 0 buraya dahil değil. O zaman 1 yazacağım sadece. 1 yazarsam x değerini 120 derece bulurum. 2 yazarsam 240 derece bulurum. 3 yazarsam 360 bulurum. O da dahil değil. Bunu da dahil etmiyoruz. Peki buradan iki tane kök bulduk. İkincisi neydi bu sinüs 3x eşittir 0 için arkadaşlar? Verilen açıyı 180'den çıkartıyorduk. 180'den çıkartarak yazalım. Diyelim ki 3x eşittir 180 eksi 0 nedir? Yine 180'dir. Artı 360k. 3'e bölelim. Ne diyeceğiz o zaman? X eşittir 60 artı 120k. Şimdi k yerine 0 yazdığınızda birinci x açımız ne olur? 60 derece. K yerine 1 yazdığınızda arkadaşlar 180 derece. 2 yazdığınızda ne olur?
240 olur. 60 daha eklerseniz 300 derece olur. Aslında ne yapıyorduk biz? Burayı 120 120 artırıyorduk. Peki buradan da kaç tane kökümüz geldi? 3 tane kök geldi. Şimdi bu birincisi içinde. Bir de ikincisi var. Neydi ikincisi? Çözüm biraz uzun oldu. Demiştik ki ya burası sıfırdır ya da diğer taraf sıfırdır. O zaman hemen diyelim ki sinüs 2x eşittir 0. Yine sinüste karşılaştık. Yine iki tane yolumuz var. Birincisi diyeceğiz ki sinüs 2x eşittir. Hangi açının sinüsü sıfırdı? Az önce de yaptık zaten. Sinüs sıfırdı. Peki sinüs 0 dedikten sonra diyoruz ki birinci olarak arkadaşlar 2x eşittir teta artı 360K. Buradaki tetamız yine 0 derece olduğu için bu şekilde yazdık. O zaman 2'ye bölelim. X eşittir 180K olur. Peki K yerine 1 yazalım. Çünkü 0 yazamıyoruz. 0 aralığa denk düşmüyor. 1 yazdığınızda burada x'i 180 derece bulursunuz. 2 yazdığınızda 360 olur. Yine aralığa denk düşmez. O zaman buradaki değerimizi 180 bulduk. Peki ikinci olarak ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki 2x eşittir 180 eksi teta. Tetamız 0 olduğu için 180'den çıkartırsam yine 180 artı 360 k'sı vardı. Şimdi 2'ye bölerek çözümü yapalım. X eşittir 90 artı 180k. İlk değerimiz k'ya ne vererek başlıyorduk? 0 vererek. 0 verirseniz birinci x dereceniz 90 derece gelir. İkinci x dereceniz bunu 180 artırarak arkadaşlar 270 derece. Bir 180 daha artırırsam zaten bunu 360 olmuş oluyor. Pardon, 360'ı geçmiş oluyor. O zaman buradan da iki tane değer var. Şimdi soruya dikkat ederseniz kaç farklı kök demiş. Şimdi benim bulduğum köklerin de birbirinden farklı olması lazım. Bakalım 120, 240, 60, 180, 300 bunların hepsi birbirinden farklı. Yalnız diğer tarafa baktığınızda 180 burada zaten var. Bunu o zaman farklı kök olarak almıyorum. 90 var mıydı? Yoktu. 270 de yoktu. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kökümüz vardır deriz. Evet, sıradaki sorumuza baktığımızda yine bir denklem arkadaşlar. Bu denklemleri içler dışlar yaparak çözüyorduk. O zaman yapalım içler dışlarımızı. Sekant x eksi 1 çarpı sekant x artı 1 eşittir 3 çarpı 2 6. Hatırlayın burası yine 2 kare farkıdır. O zaman diyeceğiz ki sekant kare x eksi 1'in karesi 1 eşittir 6'ya. Denklem çözeceğiz. X yalnız olması lazım. O zaman eksi 1'i karşıya attığınız zaman sekant kare x Sekant kare x eşittir 7 olur. Şimdi arkadaşlar sekant kare x'i 7 bulduk. Buradan karekökünü alarak sekant x'i bulabilirsiniz. Sekant x eşittir. Nedir arkadaşlar? Karekök 7'dir. Sekant ne demekti? Bunu hatırlayalım. Sekant demek 1 bölü kosinüs x demekti. Bunu kök 7'ye eşitlersem ben arkadaşlar buradan kosinüs x'i bulabilirim. Kosinüs x buradan nedir arkadaşlar? 1 bölü kök 7 değil midir? Evet. Şimdi kosinüs x'i buldum. Bana ne soruluyor? Tanjant x. Bu tarz soruları hatırlayın. Kosinüs verilip tanjant soruluyorsa çizmem gereken dik üçgendi. Hemen dik üçgenimi çiziyorum. Açımı x'i yerleştiriyorum arkadaşlar. Kosinüs ne demekti? Komşu bölü hipotenüs demekti. Komşusu 1 olacak. Hipotenüsü kök 7 olacak. O zaman hemen karşısını bulabilirim. Pisagor teoreminden karşısını karekök 6 bulursunuz. Ne soruluyordu bize? Tanjant x. O zaman tanjant x nedir arkadaşlar? Karşı bölü komşudan kök 6 bölü 1'den kök 6'dır. Bu sorunun tanjant ve kotanjant denklemleriyle alakası yok. Belli başlı bir denklem sorusuydu bu arkadaşlar. İçler dışlar yaparak ve uygun açılımları kullanarak soruyu çözmüş olduk. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar. Bu soruda yine güzel bir denklem sorusu. Burada sekant x, tanjant x ve 1 eksi sin x'in çarpımını 1 bölü 4'e eşit vermiş. Hatırlayın, bunların bir arada bulunduğu yerde bunların özdeş olduğu ifadeleri yerine yazacaktık. Sekant x neydi sekant? 1 bölü kosinüs x demekti. Çarpı tanjant ne demekti tanjant? Sin x bölü cos x demekti. Çarpı 1 eksi sin x bölü paydasında 1 var, eşittir 1 bölü 4. Şimdi hepsini çarpalım. Yukarıdaki kısmı çarptığınızda sin x ile 1 eksi sin x'i çarpacağız. Sin x ile 1'i çarptık. Sin x, sin x ile sin x'i çarptım. Sin kare x arasına eksiği koyduk. Bölü. Paydadaki ifadeleri çarptığımızda cos x çarpı cos x cos kare x'tir. Eşittir nereye? 1 bölü 4'e. Şimdi arkadaşlar bu cos kare x ifadesi var. Hatırlayın, cos kare x ne demektir? Cos kare x demek 1 eksi sin kare x demek değil miydi? 1 eksi sin kare x'i yerine yazıp bu denklemi daha rahat çözeriz. Niye? Çünkü hep sinüslü ifadelere ben benzetirsem aslında bir denklemi çözmüş olacağım. Şimdi içler dışlar yapalım isterseniz. İçler dışları yaparsam 1 eksi sin kare x ile 1'i çarparım. Yine 1 eksi sin kare x olur. Eşittir 4 dedi, buradaki ifadeyi çarpalım. 4 sin x eksi 4 sin kare x.
Peki şimdi buradaki sin kare x ve 1'i karşı tarafa atalım. Eşitliğin sol tarafını sıfırlayalım. O zaman 0 eşittir. Karşıya attığınızda eksi 3 tane sin kare x artı 4 tane sin x eksi 1 olmuş olacak. Şimdi hatırlayın, bunları çarpanlara ayırmayla arkadaşlar çözebiliriz. İsterseniz burada bir değişken değiştirme yapalım. Diyelim ki sinüs x eşittir a olsun. O zaman şuraya yerine koyarsam 0 eşittir eksi 3 tane a kare artı 4 tane a eksi 1'dir. Bu şekilde yazarsanız daha rahat çarpanlarını ayırırsınız. Hatta şunu da yapalım. Eksi 3 a kare olmasın da burayı komple karşıya atalım. 0'ı diğer tarafa atalım. Şöyle düzenlenmez mi o zaman? 3 tane a kare eksi 4a artı 1 eşittir 0 olur. Komple diğer tarafa attım. Şimdi çarpanlarını ayırıyorum. Burayı 3a'ya a diye ayırdım. Karşı tarafı da eksi 1'e 1 diye ayırdığınızda çapraz çarpımları eksi 4a'yı verir. O zaman düz olarak almanız lazım. Düz aldığınızda 3a eksi 1 çarpı a eksi 1 eşittir 0 olur. Şimdi buradaki a neydi arkadaşlar? Asıl denklemde yerine yazalım şimdi. A dediğimiz bizim sinüs x olduğu için hemen yerine yazıyorum. 3 tane sin x eksi 1 çarpı sin x eksi 1 eşittir 0. O zaman ya burası 0'dır ya da burası 0'dır. İkisini de 0'a eşitleyerek kök buluyoruz arkadaşlar. Hemen eşitleyelim. Birinci ifademiz 3 tane sin x eksi 1 eşittir 0'dır. Burayı ne yapacağız? Şimdi karşı tarafa atacağız. 3 tane sin x eşittir 1'e sin x eşittir 1 bölü 3 gelir. Şimdi buradan sinüs x'i 1 bölü 3 bulduk. Bize ne sorulmuş? Kosekant x sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bir de şuna bakalım. Sinüs x eksi 1 eşittir 0'dı. Buradan da sinüs x eşittir 1 olur. Şimdi hangi açının sinüsü 1'dir? Bunu düşünmeniz lazım. Sinüsü 1 olan açı arkadaşlar 90 derecedir. Ama bu 90 dereceyi kabul edebilir miyiz? Edemeyiz. Niye? Çünkü bizim açımız 0 ile pi bölü 2 yani 90 arasında olduğunu söylüyor bize. O zaman biz bunu kullanamayız arkadaşlar. Neyi kullanmamız gerekiyor? Sinüs x'in 1 bölü 3'e eşit olduğunu. Peki açıyı bulmaya gerek var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Çünkü bize sorulan kosekant x. Kosekant neydi? 1 bölü sinüs x demekti. Ben zaten sinüs x'i biliyorum. 1'i değil de çünkü bu 90 dereceyi alamıyorduk. Neyi alıyoruz? 1 bölü 3'ü. Bunun yerine hemen yazdığınızda 1 bölü 3'e sonucu 3 olarak bulacaksınız.